Merhaba arkadaşlar, sayı tahmin oyununa devam ediyorum. Programda mümkün olduğunca çok fazla sayı tahmin etmek de amaç. 17, 10, işte küçük sayı yazarsak bulman gereken sayıdan küçük, büyük yazarsak da büyük diyordu. Şuradaki 20'de bulmamız gereken sayı bu arada. Mesela 20 yazarsak doğru tahmin ediyor. 10 hakkımız var. Her yanlış yaptığımızda biraz azalıyor ve bitince de puanını yazdırıyor. Oyun bitti deyip. Şimdi bu arada random rnd eşittir new random yazdık. Burada rnd'yi herhangi bir istediğimiz bir şey yazabiliyoruz. Siz kafanıza göre yazabilirsiniz ve ama bu yazdığınız şeyle bir değişken atıyorum. Random değişkenimiz var bizim integer. Buna rnd ile random sayı atıyoruz. Rnd.nextInt. İçeriye yazdığımız düzle 0 ile 99 arasında olmasını sağlıyor. Aynı şekilde scanner içinde. Bu kodu yazıyoruz ama şuraya istediğimiz herhangi bir şey yazabiliriz. Burası bize bağlı. Buraya yazdığımız şeyle sayı değişkenimizi ya da herhangi bir istediğimiz bir şey, klavyeden bir şey girmek istediğimizde o değişkene oku nokta next int, next double falan yazıyoruz. Ama bunlar eğer böyle direkt yazarsanız hani çalışmaz. Import etmeniz gerekiyor Java util'den scanner'la random'u. Random sayı için random, scanner için scanner. Neyse, şimdi bir tane joker ekleyeceğiz. Bunun için random 2 ve joker değişkeni yaptık integer sınıfında. Şimdi while döngüsünün içinde 0 ile 9 arasında bir sayı atayacağız. Bu sayıya göre bir joker yapacağız. Mesela bu büyük ya da eşit 6'dan joker değişkenimize sayı bizim klavyeden girdiğimiz değişkeni tutacak. Random bizim bulmamız gereken sayı. Random 2'de sadece burada yani doğru mu yanlış mı joker, onu karar vermek için. Else diyelim.
Eğer hani yanlış olması, ya Joker ya doğru ya yanlış, yani emin olamazsınız ama hani oyunda öyle bir şey olacak yani. Deneyerek bulmak istemezsen direkt Joker'i denersen. Bazen doğru bazen yanlış olacak böylece. Yanlış olduğu zaman da 0 ile 100 arasında başka bir sayı olacak. Şuraya bir yazdıralım. Joker. Şuraya da Joker yazalım. Joker sayısı olduğu belli olsun, karışmasın. Buraya da bulmamız gereken sayı yazalım. Şimdi bir çalıştıralım. Joker'imiz 44, bulmamız gereken sayı 41. 4 yazalım mesela, yanlış. Büyük tahmin ettik. Joker'imiz 38 oldu. Sayımız gene 41 ama doğru tahmin etmediğimiz için 38 yazalım. Bu sefer Joker 67 oldu. 41 tahmin etmemiz gerekecek. Doğru tahmin edelim Joker'i. Alıyorum. Bakın mesela Joker 4 oldu. Sayı da 4. Joker 96'ya 96. Joker sayımız 96 diyor. Bulmamız gereken sayı da 96. Doğru tahmin. Her zaman değil ama yani ihtimalini yüksek tuttum. Yani yarı yarıyadan biraz az. %40 olması lazım. Neyse işte en sonunda 240 binmiş puanımız. Oyun bitiyor, puanımızı yazdırıyor. Mesela bulmamız gereken sayı kısmını kaldıralım. Öyle deneyelim. Sadece Joker gözükecek. Bir tahmin yapacağız. 72 dedik atıyorum. Joker 2 diyor mesela. Ama burada da girdiğimiz sayıyla ilgili ipucu var. Hani 72 küçükmüş. Yani Joker'in fake olduğu belli. Mesela 80 diyebiliriz. Klavyeden harf girdim galiba. Karakter girdim. O yüzden hata verdi. Neyse 48. 48'miş, doğru tahmin etti. 70 deneyelim. Küçükmüş. 80 deneyelim.
Büyük oldu. 73 olabilir mi? Doğru tahminmiş. 8 yazalım. Yani Joker bir yerde illaki doğru tahmini verecek. Çünkü while döndürüyor sürekli. Ya buraya gelince sayı aynı kalıyor. Biz ekrandan bir şey giriyoruz burada. Sayımızı atıyorum, tahmin etmemiz gereken sayı 10. İşte Joker dedi ki 5. Yanlış ama hani burada %40 ihtimal var. Her yanlış ettiğimizde bu %40 ihtimali tekrar deniyor. Yani 5 kere deniyorsan ikisinde doğru çıkacak gibi. Yani o yüzden mantıklı. Tabii ayrıca oyun içinde şurada şeyler de var. Küçükse bulman gereken sayıdan küçük diyor, büyük diyor. Ona göre Joker'i seçip seçmemeye de karar verirsin. Kullanışlı. Bunu veri tabanı kullanmayı düşünüyorum hani daha sonra. Veri tabanına herkesin puanını falan kaydederiz. İşte kullanıcı ismi vesaire. İşte internetten hani atıyorum oynanacak bir oyun olsa hani biraz kafa yorarsanız belki işinize yarar. Ya da projenizde, ödevinizde falan kullanabilirsiniz, ne bileyim. Neyse, bu ders bu kadar. Umarım işinize yarar.